Arkadaşlar merhabalar. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Sağlıklı günler diliyorum. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Gördüğünüz gibi ben de lahana haşlıyorum. Sizler de görün istedim lahana haşlama şeklini. Sizler nasıl haşlıyorsunuz? Parçalayabilirdim de aslında ama parçalamak istemedim. Böyle daha güzel oluyor. Hem istediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz, kesebiliyoruz. İçini de yapmadım daha arkadaşlar. Bunu bir haşlayayım dedim. Lahanam ne kadar çıkacak belli olmuyor. Biliyorsunuz lahanaların bazıları iyi çıkıyor, bazıları çıkmayabiliyor. Ben de bir şöyle haşlayayım dedim. Sonra da içini yapacağım. Sizler de böyle ben lahanayı haşlarken görün istedim. Bu metal kaşığı niye aldım ben de bilmiyorum arkadaşlar. Metal kaşıkla hiç iş yapamıyorum ben. Normal yemek yediğimiz kaşıklarla hiç iş yapamıyorum, alışmışım. Şimdi rahat rahat kullanırım. Bak onu kullanamıyordum rahat rahat. Sesim nasıl geliyor bilmiyorum. Bayağı küçüldü, bayağı haşladık. Çok küçük minik diyerek aldım ama maşallah çok güzel çıktı içi. Bayağı güzel çıktı. Bugün de bunu böyle haşlayıp saralım Allah'ın izniyle. Artık alalım şu alttakileri. Sizle beraber sararız. Evet arkadaşlar, haşladım, bitti. Süzmelerini bekliyorum. Birazcık şöyle süzsünler. Biz de bu arada iç hazırlayıp geleyim ben. Sararız beraber.
Arkadaşlar görüyorsunuz, şöyle bol kıymalı, güzel baharatlarıyla, her şeyle bildiğiniz gibi bir normal iç hazırladım. Şimdi de lahanaları böyle ayarlıyorum, kesiyorum. Sonra sarmaya başlayacağım işte. Çok iddialı değilim arkadaşlar, bilin. <laughs> Lahana konusunda diyeyim, sarma konusunda bu sarma. Sararken çok ince saramıyorum ben. Böyle saranlara da hayran oluyorum yani. Şunları da böyle sararız, şöyle kalsın. Bunda 3 tane kuru soğan var. Yarım kilo kadar pirincimiz var. Yani şöyle 200, 300-400 gram kadar da kıymamız var. Baharatlarını attım. O kadar arkadaşlar. Güzelce elimle harmanladım, yoğurdum böyle diyeyim hepsini de beraber. Önce lahanalarımızı ayarlayalım ki rahat rahat hemen hızlıca saralım. Sert yerlerini çıkarıyorum arkadaşlar, görüyorsunuz. Bu kadar da yeter. Bir sarmaya başlayalım. Önümüzü besmele çekip hayırlısıyla Bismillahirrahmanirrahim. Çok iddialı değilim demiştim ya arkadaşlar. Çok ince saramıyorum ben lahanayı. Ama elimden geldiği kadar yine de ince sarmaya çalışacağım. Ay bakın. Bismillah. Şöyle koyalım arkadaşlar. Bunu şöyle hafiften yine ikiye bölelim de biraz küçük saralım. Bu iri oldu galiba. Aslında bunu çok iri de sarıyorlar. Takılmıyorlar ama. Bakın bunu küçük sardım. Saralım bakalım arkadaşlar. Devam edeyim ben böyle. Bakın bunu da küçük sardım. İyi küçük sarabiliyormuşum arkadaşlar. Yavaş yavaş küçük küçük saralım bakalım.
Biraz ince olsun, uzun olabilir ama ince ince olsun da. Evet, çok güzel <laughs> oldu arkadaşlar. Bakın ince ince. Ben böyle devam edeyim, siz de sıkılmayın. Sarıp geleyim bakalım nasıl saracağız, ne kadar saracağım, hızlı mı saracağım. Elimden geldiği kadar hızlı sarmaya çalışacağım ki çünkü yetişsin istiyorum yemeğimiz. Evet arkadaşlar, bitirdik sarmamızı. Bu kadar çıktı sarmamız. Demiştim size sarmada çok iddialı değilim diye. Şimdilik hoşça kalın. Kanalımda kalın. Pişirirken de size ayrı video çekerim bunu.